Teknoyun kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Recep. Bugün sizlerle beraber Whack Your Boss oynuyoruz. Patronu döv ama süper güç süper güçlerle patronu döv oynuyoruz arkadaşlar.
Make, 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 make the ground shake.
Arkadaşlar ee, daha çok süper güçler e, buna benzer oyun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ve şimdi oyunumuza geçelim. Şimdi buraya geliyor. Kağıtları yere attı. Kağıtları. Ve şu an burada konuşuyor. Yapıyor ve elimize bu geliyor. Bu ne? Evet, ışın kılıcı yaktı. Şak. O delirdi. Ne yapıyor? Şak. Oha, böbrekleri bağırsakları çıktı. Kendini yok etti. Evet, çok değişik. Ve kağıtları yine yere attı. Gözümün içine bak. Kağıtlara bakma. Gözümün içine bak. Gözümün içine bak. Kağıtlara bakmayacaksın. Lan beni deli etme. Şunları alırım var ya. Bu ne lan? Spiderman. Oo, Spiderman oldu. Çekti onu, vurdu oraya. Oha. Yuh. Şuraya bakar mısın abi ya? Kağıtları yine yere atıyor. Ağzını ben senin ya. Başka bir şey yok mu? Aa, bu ne? Küp. Küp küpü alalım bir dakika. Küp mü? Ne o? Oha, Transformers'taki şey. Transformers'taki küp. Yere atıyorsun böyle Transformers şeyler çıkıyor. Oha. Yuh, adamın ağzına bomba attılar. Oha. Adamın ağzına bomba attılar. Yuh, bir de araba oldu. Arabaya bak ya. Havalı bir araba olsaydı iyiydi de. Neyse, next diyelim. Yine kağıtları yere atıyor. Yapıyor. Beni deli etme. Bu ne? Maske mi? Ne maskesi bu? Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Oha. Oha. Adamın dondurdu parçaları öldü. Yuh. Oha, o neydi? Başka bir şey yok mu ya? Aa, bu, bu ne? Telefon mu o ne?
How dare you?
Aha. Bu ne ya? Dalın da adam kafaya bak. Oo. Oha. Yuh. Yuh. Adam öldü. Oha. Kaç tane şey kaldı? sekiz tane kaldı galiba. sekiz tane kaldı. Bakalım bakalım. Ah, burada cep gibi bir şey var. Oha, kendine koydu, cep yaptı. Fener. Bu ne? Küçülten fener mi olur? Adam ay. <laughs> Ne yaptı be? Yuh, bizi abarttık ama. Bir de kendine kapı açtı ya. Neresinden çıkardıysa. Ne kaldı yapmadığımız, şuralara bakalım. Aha. Bu ne? Hulk eli mi? Evet arkadaşlar, Hulk'ın ellerine taktı şu an.
Dare you?
Şa şa şa. Öldürdü. Öldürdü, Hulk elleriyle coşturuyor. Panibus. Coştu evet. Altı tane kaldı. Bu ne? O ne öyle? Şa. Yuh be. Üf. Adamı pert etti şu an. Başka bir şey var mı burada? Şuralara bakalım. Aha. O ne? Kağıtlar mı ne o? Oha. Oha. Pizza yemeye gitti bir de ya. Ya böyle bir şey var mı? Adamı kesti dilimledi, pizza yemeye gitti. Dedi bir daha bana konuşmayacaksın. Şuralara bakalım, bir şeyler buluruz. Şuralardan. Ha, bu ne? Gözlük. Ne gözlüğü? Sanal gerçeklik gözlüğü taktı. Oha. Neresinden duman çıkıyor? Yuh abi be. Üç tane kaldı. Şemsiye kamera var. Başka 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 başka. Abi o da çok kalabalık, bulamıyoruz ki ya. Küpü yaptık. Aa, pelerin. Pelerin de ne yapacak? Pelerini taktı. Süpermen oldu evet. Süpermen oldu. Süpermen oldu. Oha. Yuh.
Oha. Abi ne yaptı o ya? Ne yaptı öyle? Yuh. Abi yani. Bence en güzeli buydu var ya. En güzeli oydu bence. Abi o da çok kalabalık bulunmuyor ki. Ha cetvel. Cetvel galiba. Al bakayım cetveli bir şey yapacak. Flüt çalıyor. Kaval çalıyor. Her kavalı üflediğinde deprem oluyor. Sallanıyor. Bu ne, ne yapıyor? Oha. Bu nedir şimdi ya? Bir tane kaldı. Bakalım diğeri neymiş. Şuralara iyi bakalım böyle. Oo. Oo. Şuralara bakalım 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 bakalım. Lan bir şey yok mu ya? Fişte de bir şey yok. Bunu yaptık Spider-Man'in de. Bulamadım arkadaşlar ya, arıyorum. Onu da yaptık. Hadi. Cetveli yaptık. Hulk elinde yaptık. Bulamıyorum. Aha top buldum. Buldum buldum buldum. Topu buldum. Top. Ne yapacak o topla? Aa, ıkınıyor. Ne yaptın lan sen? Yuh. Evet arkadaşlar şu an coşturdu be. Kopuyor kopuyor. Patrona bak. Patron. <laughs> Ne yapıyor oğlum bu, niye bekliyor? Oha. En güzeli en sona kalmış lan. Bu ne?
Oha, kafasını patlattı. Neyse arkadaşlar, bir dahaki e, Whack Your videosunda görüşmek üzere. E, Whack Your videosunu beğendiyseniz, bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız bana katkıda bulunursunuz. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.